İyi akşamlar. Bugün ayın 14'ü, Ramazan'da 14'ü. Bugün yemeklerimizi Doruk Çelebi'nin hayrına veriyoruz. Ama bugün çok üzgünüz. İşte yani moralimiz sıfır. Yine bir genç kızımızı kaybettik. Yani ne diyecek bir cümle bulamıyorum ben ya. Birileri görsün artık bizi. Yani birileri görsün bu insanları, bu gençleri görsün. Teşekkür ederim. Peki hocam.
Evet, gerçekten bugün sözün bittiği yer dedikleri bir yer. Yine bir kızımız cezaevinden izinli çıkıyor. Bugün saat 11.30 sıralarında cesedi bulunuyor. Gerçekten çok üzgünüz. Yani bunlar insanlar görmüyor mu? Bunlar ne zamana kadar böyle ölecek? Neden hiçbir tedbirler alınmıyor? Neden bir şeyler yapılmıyor? Buradan kızımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Herkese teşekkür ederim.